Üç yavru dost. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, büyük bir şehrin sessiz bir köşesinde minik bir hayvan barınağı varmış. Bu barınak terk edilmiş, kaybolmuş ya da hiç yuvası olmamış hayvanlara sıcak bir çatı sunarmış. İşte bu barınağın en neşeli, en oyuncu ve en sevimli üç sakini Karamel, Pamuk ve Fındık adında üç yavru köpekmiş. Karamel kahverengi tüylü, kulakları biraz uzun, patileri kocaman bir av köpeğiymiş. Ne zaman bir çocuk sesi duysa hemen kuyruğunu sallamaya başlarmış. En sevdiği şey küçük topuyla oynamakmış. Pamuksa adeta bir bulut gibiymiş. Bembeyaz tüyleri, minik burnu ve zeytin gözleriyle herkesi ilk bakışta büyülermiş. Sessiz bir mizacı olsa da pofuduk tüyleri ve sevgi dolu bakışlarıyla tüm kalplere dokunurmuş. Fındıksa tam bir enerji topuymuş. Tüyleri açık sarı, kuyruğu kıvrık, zıplamayı çok seven bir minikmiş. Karamel ve Pamuk'la birlikte oyunlar oynarken etrafa neşe saçarmış. Barınaktaki tüm hayvan dostlarının enerji kaynağıymış. Bu üç dost barınakta birlikte büyümüşler. Günleri sabah mama zamanı, ardından oyun, üstüne biraz kestirme, sonra ziyaretçilere gülümsemekle geçermiş. Ama her birinin içinde gizli bir dilek varmış. Gerçek bir yuva.
Her hafta insanlar gelir, onları sever ve bazı köpekleri sahiplenip giderlermiş. Karamel, Pamuk ve Fındık her defasında umutla gözlerini kapıya diker. Ama o kapı onların hayal ettiği gibi kapanmazmış. Bir gün barınağa minik elleriyle annesinin elini sımsıkı tutan küçük bir kız gelmiş. Adı Leyla'ymış. Yanında annesi ve babasıyla birlikte barınaktaki hayvan dostları görmek istemiş. Leyla ve ailesi uzun zamandır bir köpek sahiplenmek istiyormuş. Ama doğru zamanı ve doğru arkadaşı bekliyorlarmış. Barınak görevlisi onları gezdirmiş. Leyla birçok köpek görmüş, hepsini sevmiş. Hepsi birbirinden tatlıymış. Ama kalbi bir yerde çok hızlı atmaya başlamış. Çünkü o sırada Karamel, Pamuk ve Fındık oyun saatlerinden dönerken Leyla'nın önüne çıkmışlar. Üçü birden Leyla'ya bakmış. Fındık heyecanla zıplamış. Pamuk usulca yanına sokulmuş. Karamelse topunu Leyla'nın ayaklarına bırakmış. Leyla kıkırdamış ve yere oturmuş. Üç yavru da hemen yanına toplanmış. Leyla onları sevdikçe bizim yavru kardeşler iyice Leyla'ya sokuluyorlarmış. Annesi ve babası birbirlerine bakmış ve gülümsemişler. Sanırım Leyla en doğru arkadaşları buldu, demiş annesi sevgiyle. Barınaktaki görevli şaşırmış. Üçünü birden mi alacaksınız? Diye sormuş. Babası gülümseyerek cevaplamış. Bu üçlüyü ayırmak vicdansızlık olur. Hepsi bizim ailemizin parçası olacak. Leyla sevinçle havaya zıplamış. Onlara isim vermeme gerek yok. Zaten çok güzel isimleri var.
Karamel, Pamuk ve Fındık o gün barınaktan ayrılırken arabaya binmeden önce son bir kez dönüp arkalarına bakmışlar. Diğer dostlarına da umut veriyorlarmış. Sıra sizde. Sıcak bir yuva hepinizi bekliyor, demişler. Ve barınaktaki dostları onlar için çok mutluymuş. Birlikte umutla yeni yuvalarına kavuşacakları günü beklemeye devam etmişler. Karamel, Pamuk ve Fındık'a yeni evlerinde her biri için ayrı bir yatak hazırlanmış. Büyükçe bir arka bahçeleri varmış. Leyla her gün okuldan gelir gelmez onlarla oyunlar oynar, yürüyüşe çıkarmış. Pamuk her gün pencereden Elif'in eve gelişini gözlermiş. O yaklaşınca Fındık kapının önünde zıplamaya başlarmış. Karamelse topuyla kapının önüne oturur ve onu beklermiş. Günler geçtikçe üç yavru büyümüş. Birbirlerine ve Leyla'ya olan sevgileri ve bağlılıkları her gün daha da artmış. Her gece Leyla onları sırayla kucaklar. "İyi geceler Karamel, Pamuk, Fındık" dermiş. Üçü de o tatlı sözler ve yumuşacık dokunuşlarla gözlerini huzur içinde kapatırmış. Bir gün Leyla okulda ailem konulu bir resim çizmiş. Resimde annesi, babası, kendisi ve üç köpeği varmış. Öğretmeni sormuş. "Bunlar senin köpeklerin mi Leyla?" Leyla başını gururla sallamış. "Evet öğretmenim. Onlar benim en iyi dostlarım. Üçü de kalbimin en özel köşesindeler." Ve o günden sonra herkes bu üç tatlı köpeğin ne kadar şanslı olduğunu düşünse de Leyla ve ailesi her zaman şöyle dermiş. Asıl şanslı olan biziz. Çünkü biz üç harika dostla tanıştık. Onların sevgisi, varlığı bizi çok daha mutlu kıldı. İyi ki varlar.
Ve böylece Karamel, Pamuk ve Fındığın umutla başlayan barınak hayatı, sevgiyle dolu yeni yuvalarında sonsuz bir mutluluğa dönüşmüş. Gökten üç kemik düşmüş. Biri Karamele, biri Pamuğa ve biri de Fındığa. Ve tabii ki barınaklarda yaşayan tüm can dostlarımıza. Ve bu masal da burada bitmiş.